Sayın Başkanım, değerli başkanlar, değerli katılımcılar. Anamur Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Feridun Torunoğlu. Muzun başkenti Anamur ve Bozyaz'dan hepinize selam ve sevgiler getirdim.
Elin boş gelmişsin ama.
Sayın Başkanım, nasıl dolu geleyim? Yarım saatten fazla tüm konuşmacıları dinliyoruz. Hiçbirinin konuşmasında Anamur'un adı yok. Programda adı yok. Ondan sonra da bir şey bekliyoruz. Sayın Başkanım, şöyle bir baktım, bu üçüncü toplantı. Bölge odaları sayısına göre katılım oranı vurduğumuzda en çok katılım bizim odamızdan gelmiş, sayar mısınız? Fakat ne yazıktır ki biz hizmette, programda yoğuz. Amaç ne? İki tane başkanım dedi. Sade sorun Adana, Mersin, Tarsus mu? Acaba D400'den Anamur'a geldiniz mi? Anamur'un sorunlarını bildiniz mi? Çukurova Kalkınma Ajansı'na proje gönderiyoruz. Değil. Biz kabulü programa alınması da yok. Her programda benim söylediğim bir şey var. Bunun kararını alması çok mu zor acaba? Çukurova Kalkınma Ajansı bir toplantısını en uç nokta Anamur'da yapması çok mu zor?
Ses boğuluyor biraz geri.
Tamam.
Kızgınsın anlıyorum ama fazla yaklaşma.
Biliyorsun başkanım, biraz önce de bana Ferdun'u zor durdururuz dediniz yani. Efendim, benim bölgemde tarım çok yatırım alıyor. Bizim arkadaşlarımız muz ve çilek üzerine o kadar tesisler yaptı ki. Gelin Anamur bölgesini bir gezin. Fakat malum olaylardan dolayı bölgede çilekçilerimiz bu sene hem Silifke'de hem Anamur hem Bozcaada'da zor durumda. Tam üretimin arttığı sırada herkesin şu anda pazar sıkıntısı var. Turizmden bahsettiniz, yoldan bahsettiniz. Gazipaşa Havaalanı yapıldı, bölgeye bir çok güzel potansiyel kazandı. Türkiye'nin en uç noktası Anamur. Kıbrıs'a en yakın nokta da Anamur. Anamur Limanı yapılacak, projesi liman yapılacak. Proje çizildi, Kalkınma Bakanlığı'nda bekliyoruz. Anamur için lüks görünüyor. Hangi yüzyıldayız da hangi program lüks olacak? Bir zamanlar Cumhurbaşkanlığı yat yarışı Bozyazı'da yat limanında yapılıyordu. Şimdi proje iptal, balıkçı barınağı. Türkiye'nin en sağlam turistik eserleri Anamur Bozyazı bölgesinde. Gelip görmenizi tavsiye ederim. En sağlam kale Anamur Kalesi. En sağlam, en eski ayakta duran yerleşim Anamur Harabeleri. Bozyazı Softa Kalesi. Gelin görünüz. Bunlar niçin bir tanıtım projesine alınmıyor Akdeniz bölgesi olarak?
Şerafettin Başkanımla ve Adana, Mersin Oda Başkanlarından bir şey istirham ediyorum. Niçin Anamur'un gümrük kapısının bir an önce açılması için destek vermiyorsunuz? Sade, Sayın Başkanım bir dakika. Sade olay Tarsus Havalanı Adana, Mersin arasındaki yol mu? Haksız mıyım Sayın Başkanlar? Yani gözden urak, urak olan gönülden ırak. Yok öyle bir şey. Sade bu Çukurova Oda Başkanlarının toplantısı Adana, Mersin odası olan bölgelerinde yapılmasın. Bir de en ücra köşe olan Anamur'da yapılsın, Mut'ta yapılsın, Silifke'de yapılsın, o yüzden Kadirli Kozan'da yapılsın. İki şehre odaklı olmasın. Eğer böyle yapılacak olursa hakikaten sorunların yüzeysel mi gerçek mi olduğu göz önünde bulunacaktır. Biz kişiye özel bir toplantı istemiyoruz. Yatırımların tek bölgesinde olmasını da istemiyoruz. Size soruyorum, buradaki arkadaşlarımız hepsi sanayici, hepsi turizmcidir ve gezmişlerdir. Bozyazı'ya kaç kere geldiniz? Anamur'a kaç kere geldiniz? Oradaki yapılan tesisler, yatırım, tarım üzerine yapılan tesisleri gördünüz mü? Siz geldiniz de biz davet etmedik mi? Haber açtığımızda hayır mı dedik? Bu kadar değerli insanları biz Anamur Ticaret ve Sanayi Odası olarak ağırlamak bizim için onur ve şereftir başkanlarım. Bir tek bir şey istiyorum. Başkanım, size de dışarıda söz verdim. Fazla sinirlenmeyeceğim, fazla gelmeyeceğim.
Senin de benim de şekerim var ona göre.
Ona göre Anamur'u gözden ırak görmeyin. Lütfen rica ediyorum. Bölgemi tanıyın, bölgemin yatırıma, hizmete ne kadar layık olduğunu göreceksiniz. Bu camia üzerinde bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Anamur'un ve Bozyazı'nın Mersin'e ne kadar uzak olduğunu, üyelerimin de sorunlarının ne kadar hassas olduğunu bildiği için, borsa işlemlerinin tescili için Sayın Abdullah Başkanım senede bir arkadaşımızı görevlendirdi, üyelerime hizmet vermek için. Camiam ve bölgem adına kendilerine teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun başkanım. İnşallah bundan sonraki toplantının Anamur'da yapılması dileğiyle, bu dediklerimizin de ortak projede olması dileğiyle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.